Gazeteci Ayşenur Arslan, Murat Yetkin'in yazısını da ele alarak dikkat çeken bir analizde bulundu. Arslan, Halk TV.com.tr'de yazdığı Erdoğan'ın masasında hangi U dönüşü var başlıklı yazısında Erdoğan'ın aklındaki planın ne olduğunu yazdı. Ayşenur Arslan'ın Halk TV.com.tr'de yazdığı Erdoğan'ın masasında hangi U dönüşü var başlıklı yazısı şöyle. Murat Yetkin, Erdoğan'ın üst üste gelen aksilikleri aşmak için U dönüşü yapabileceğini, hatta şimdiden buna hazırlandığını yazdı. Döner mi? Daha önce kıvrak manevralarına bakınca neden olmasın? Milli Görüş gömleğini giydi, çıkardı, yeniden giydi. Hikmet Yatar'la, Fethullah Gülen'le, Papa'yla, Trump'la, şimdi Biden'la, Beşar Esad'la, sonra El Nusra'yla, bir ara Kandil'le, şimdilerde Bahçeli'yle, hepsiyle ve ayrı ayrı her biriyle dost oldu, düşman oldu. Aslında Murat Yetkin'in yazısındaki U dönüşü bir siyasi ittifakı ya da buluşmayı işaret etmiyor. Daha ziyade göç politikasından ve söylem revizyonundan söz ediyor. Ancak siyaset kulisleri bambaşka senaryolarla, bambaşka dönüşlerden dem vuruyor. Örneğin belki de kasıtlı olarak yayılan söylentilere bakılırsa iktidarın yeniden HDP'ye yönelmesi şaşırtıcı olmayacak. Bir başka ihtimal de Sedat Peker'in gündeme getirdiği gibi FETÖ'yle yeniden müzakere masasına oturulması. İkisine de şaşırmam. Her iki manevranın yol haritasının da ABD'de çizildiğini söyleyen olursa hiç şaşırmam. Erdoğan'ı tanıyorsak koltuğunu kaybetmemek için her şeyi yapabileceğini tahmin edebiliriz. Ancak, hem de ne ancak, Ankara'nın siyasi kulislerine hakim ve bir hayli deneyimli bir isim ancak dedi. Millet İttifakı dışında olduğu için AKP dahil pek çok kesimle ilişkili olduğunu biliyorum. O yüzden anlattıkları akla uzak gelse de katiyen olmaz diyemiyorum. O isim bir başka seçeneğin daha masada olduğunu iddia ediyor. Erdoğan daha şimdiden onurlu ve güvenli bir çıkış için nabız yokluyor. Devri sabık yaratılmayacağından, tıpkı Trump gibi yarın gidip öbür gün nerede kalmıştık diye mücadeleye dönebileceğinden emin olursa ilk seçimde gider. Ardından bıraktığı krizleri yerine geleceklerin sırtına yükler. Ve son 20 yılda TSK'dan emniyete, akademiden yargıya oluşturduğu kadroları daha güçlü bir geri dönüş için seferber eder. Bu seçenek şimdilik yangında başlayacak düğme gibi. Peki sahiden gün gelir de devreye sokulur mu? İktidar devreye sokulması için ikna edilir mi ya da sıkıştırılır mı? Diyelim ki oldu. Sonrasında evdeki hesaplar çarşıya uyar mı? Kim bilir. Ama şu bir gerçek. Erdoğan siyasi hayatının en sıkışık döneminde. Üstelik sonrasının daha iyi olacağına da yandaş medyadaki 3-5 ismin ve Erdoğan'ın körü körüne bağlı seçmenlerinin dışında inanan çıkmaz. Sarayın arka bahçesindeki endoktrinasyon uzmanlarının yazılarını boş verin. Patronlarının dahi okumadığı o yazılar gerçeği örtme çabasının zavallı ürünleri. Esas raporları başka, masaya verileri koyuyorlar.
AKP'nin nasıl oy ve kan kaybettiğine dair araştırmaları yorumluyorlar. Sonra ne olabilir ki? Kimileri FETÖ'yü hatırlatıyor, kimileri yeniden açılım diyor. Her ikisinin de Washington'un ve Pentagon'un onaylayacağı, hatta belki şimdiden onayladığı dönüşler olduğunu söylemek yanlış olmaz herhalde. Nitekim Ankara'daki kaynayan kazanı anlatan o isim, malum adresleri hatırlatıp şöyle diyor. Erdoğan'ın kendi tabanına bile ters düşen Taliban mesajlarında asıl muhatap ABD. Biden'a ben Afganistan'da senin askerlerinin ve dostlarının güvenli tahliyesini sağlayayım, sonrasında vekaleten devrede olayım, sen de benim yanımda ol. Destekten kasıt saraydan güvenli tahliye olabilir mi? Başta ekonomi, içeride ve dışarıda hiçbir kritik veri Erdoğan lehine değil. Haftada bir şahlanıyoruz demesine bakmayın. Çok ama çok sıkışık durumda. Düşünün, Sedat Peker çıkıp hem de Erdoğan'ın kara kutusu denilen Mücahit Arslan'ın adını yekten vererek AKP ile FETÖ mahrem görüşmeler yapıyor diyecek. Saraydan veya yandaş medyadan kimse feryat figan çıkıp yalanlamayacak. Küfür kıyamet saldırmayacak. O kadar da değil. 28 Şubat davasındaki generaller cezaevine gönderilerek FETÖ'ye çiçek gönderilecek. Son günlerde HDP dikkat çekici biçimde hakaret sağanağı dışında tutulacak. Günlük saldırılacaklar listesi neredeyse CHP ve Genel Başkanı ile sınırlandırılacak ve ayrıca Erdoğan'ın oyu %6-7'lere inmiş Bahçeli'nin elini bırakmayacağına inanmamız beklenecek. Nereye, ne zaman, nasıl döner bilmiyorum ama yakından sahiden bir U dönüşüne, dahası güvenli çıkış mesajlarına tanık olursak şaşırmayalım. Ya muhatapları diyeceksiniz. Evet, onlardan söz etmedim. Zira biliyorum ki her iki cephede de Erdoğan'ın elini açmadan renk vermeyecekler, vermezler. Onlar da bizler gibi dikkat kesilmiş Erdoğan'ı izliyor. Fragman bu kadar. Devamı haftaya dedi.